AK Parti Kavak İlçe Başkanı Onur Bakır'dan otuz Ağustos Zafer Bayramı mesajı. AK Parti Kavak İlçe Başkanı Onur Bakır, otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Bakır, mesajında bu zaferin sadece askeri bir başarıdan ibaret olmadığını, aynı zamanda Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük iradesini tüm dünyaya gösterdiğini vurguladı. Başkan Bakır, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide kazanılan zaferin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde, milletin inancı ve azmiyle yazılan bir destan olduğunu belirtti. "Bu büyük zafer, vatan topraklarımızı düşman işgalinden kurtarmış, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden yolda en önemli dönüm noktalarından biri olmuştur" diyen Bakır, bağımsızlık ruhunun önemine dikkat çekti. Mesajında şehit ve gazilere de minnetlerini sunan Bakır, "Vatanımız uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi ise şükranla anıyorum. Onların gösterdiği fedakarlık, bugün bizlerin huzur ve güven içinde yaşamasına imkan sağlamıştır. Bizlere düşen en büyük görev, bu aziz mirasa sahip çıkarak ülkemizi daha ileriye taşımaktır" ifadelerini kullandı. Onur Bakır, mesajını, "Tüm milletimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor, şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize uzun ömürler diliyorum" sözleriyle sonlandırdı.